Zor iştir be Türk olmak. Türk olmak Asya'da batılı, Avrupa'da doğulu olmaktır. Avrupa'da hor görülmek Türk olmaktır mesela. Ataların birçok asır önce Viyana'yı kuşattığı için ve sadece kuşatıp Napolyon gibi bütün Viyana'yı yakmadığı için. Oysa Türk olmak Mostar'da köprüdür, Kerkük'te kaledir, İstanbul'da Kız Kulesi, Anadolu'da buğday, Çukurova'da pamuk, Ege'de tütün, Karadeniz'de fındık, Trakya'da ay çiçeğidir. Türk olmak milli marşta ağlamaktır. Ayhan Işık'a, Belgin Doruk'a aşık olmaktır. Aşkını ölesiye sevmektir. Aşkı için ölmektir. Sevdiceğinin elini bir kez tutamadan toprağa girmektir. En güzel aşk şiirlerini yüreğinde hissetmektir. Türk olmak, Yunus'u bilmektir. Aşık Veysel'i sevmektir. Mevlana'yı, Hacı Bektaş-ı Veli'yi, Hoca Yesevi'yi bir tek satırını okumasa da yüreğinde taşımaktır. Türk olmak, saz çaldığında, ney üflendiğinde, köz dövüldüğünde, kaval çaldığında, yüreğinin derinlerinde bir sızı sezmektir. Bir de Yemen türküsünde. Sabahları odana rahmet dolsun diye camı açmak, kar yağdığında evsizleri düşünmektir. Balkon köşesine kuşlar için, kışın ekmek kırıntısı, yazın su koymaktır. Yağmura rahmet, kara bereket diye bakmaktır. Türk olmak evindeki bir kap aşın yarısını Tanrı misafirine vermektir. Kendi yerde misafiri döşekte yatırmaktır. Hayatın verdiklerine nasip, vermediklerine kısmet demektir. Her işin hayırlısına inanmaktır. Irk sözünü bilmeden yaşamak, yaradılanı yaradandan ötürü sevmektir Türk olmak. En zayıf gününde bile dünyaya meydan okumak, en dertli gününde bile her ufunetin bir şafakta biteceğini bilerek tevekkül göstermektir. Türk olmak Çanakkale'de ölmektir. Çanakkale'de ölmeden önce düşmana su vermektir. Onun yaralısını sırtında kendi hastanesine taşımaktır. Düşmanın ardından rahmet okumak, kanlısından helallik almaktır. Türk olmak, harap bir ülkede zengin ülkelerin müstemlekesini reddedip tahtadan kılıç, ipten üzengiyle paylaşacak ve sahiplenecek tek varlığı fakirlik olmasına rağmen yedi düvele meydan okumaktır.
Türk olmak, askere davulla zurnayla uğurlanmaktır. Belki de dönmeyeceğini bile bile. Annenin şehit oğlunun ardından bir oğlum daha olsun, o da vatanıma feda olsun demesidir. Babanın gözyaşlarını tutarak tabutuna son kez dokunurken vatan sağ olsun demesidir. Zor iştir Türk olmak. Türk olmak, Anadolu'da her düşen yağmur damlasına hamd etmek, her çıkan başak için şükretmektir. Türk olmak, Anadolu'da dik durabilmektir. Ve bizler yaşadıkça bedeli canla, kanla, aşkla ödenmiş bu topraklar ebediyen Türk vatanı olarak kalacaktır. Yemin olsun.